Herkese selamlar dostlar, ben Bedirkan. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir devrin sinemasında ve süper kahramanlara olan ilgisini değiştiren efsane film 2002 yapımı Spider-Man bizim için neden özel? Gelin bir bakalım. 2002 yapımı Spider-Man filminden önce süper kahraman filmleri genelde pek ilgi görmezken Sam Raimi yapımı Tobey Maguire'ın canlandırdığı Spider-Man süper kahraman filmleri için ilk kırılma noktası olan filmlerden birisi olmuştu. Filmin genel planındaki incelik haricinde dönemine göre devasa bütçeli çekilip bunun da efektlerle hakkını verince sinema tarihinin o dönemdeki en kaliteli prodüksiyonlarından birisi ortaya çıkmıştı. Bununla kalmayıp Tobey Maguire, Kirsten Dunst, Willem Dafoe, James Franco ve J.K. Simmons gibi oyuncuların ustalık seviyesindeki oyunculukları sayesinde filmi bir üst seviyeye çıkardı. O zamana kadarki süper kahraman filmlerinin ana planına baktığımızda genelde senaryo, karakterlerin derinliği gibi unsurlar pek önemsenmez. Ana konu kötü adam gelir, şehrin kaderiyle oynar ve memleketin biricik süper kahramanı ise onu çeşitli mücadeleler eşliğinde yener ve film son bulur. Fakat 2002 yapımı Spider-Man filmiyle birlikte şartlar büyük anlamda değişti. Süper kahraman filmlerinde senaryo, karakterlerin arka plan hikayeleri ve olay örgüsü gibi unsurlar önemi binmiştir. Yani bir nevi süper kahraman filmlerinin ana şeması baştan yazılmış oldu Sam Raimi ile birlikte. Şu ana kadar Spider-Man'in sinema ve süper kahramanlar için neden özel olduğunu açıkladım. Şimdi sıra geldi Spider-Man'in videomuzun adından da anlaşılacağı gibi bizim için neden özel olduğuna. Spider-Man'in bizim için özel olmasının en başlıca sebepleri arasında senaryo ve karakterler var. Hikaye, Peter Parker'ın lise günlerinde Ben amcası ve May halasıyla yaşayan, çevresi tarafından eziklenip ciddiye alınmayan bir Peter portresiyle başlıyor. Çocukluk aşkı olan Mary Jane Watson yani MJ'ye hala aşıktır fakat utangaçlığı yüzünden açılamamaktadır. Peter'ın kırılma noktası olarak bir gün okul gezisi olarak gittikleri Columbia Üniversitesi Genetik Laboratuvarındaki kayıp bir deney örümceğini gösterebiliriz. Örümcek, Peter'ın çocukluk aşkı MJ'yi okul gazetesi için fotoğrafını çekerken elinden ısırır ve bunun sonucunda örümcek adamımız bizleri karşılar. Filmin bir güzel yanı da bu. Konuyu kısa ve öz bir şekilde 20-25 dakikada anlatıyor ve konuya giriyor. Aynı olay örgüsü içerisinde kötü adamımızın iyi adamlıktan kötü adamlığa geçişini başarılı bir şekilde anlatıyor. Yani karakterin bakanlık için yaptığı bir projenin başarısız olması tehlikesiyle tüm emeklerinin yok olmaması için ipleri eline almasıyla beraber kötü karakterimizle şanssız bir şekilde tanışmış oluruz. Kötü karakterin ideali benim için önemlidir. Yani sadece ölümsüzlük ya da dünyayı ele geçirmek gibi şeyler için kötü olmasın. Bir ideali olduğu için, bir mücadelesi olduğu için kötü olsun isterim. Norman Osborn ise ne durduk yere kötü oluyor ne de bir ideali olduğu için. İstemeden ve fark etmeden bir deney sonucu kötü olanlardan kendisi. Bu da benim için yine de geçer not alıyor kötü adam puanlamasında. Filmin kalanını tamamen anlatmak istemiyorum. Sonuçta bu hikayesi ne videolarından değil. İzlemediyseniz siz sevgili dostlarımın izlemesini kesinlikle öneririm. Ne kadar zaman geçerse geçsin eskimeyen filmlerden birisidir. Karakterlere bakacak olursak, Peter Parker Spider-Man olduktan sonra da karakter gelişimi sabit kalmıyor. Spider-Man'in ilk günlerinde acemi ve şapşal bir Peter portresi varken, filmin sonlarında düşmanıyla savaşıp galip gelen, sevdiği kadının sorumlulukları için geride bırakmak zorunda kalan bir Peter portresiyle karşılaşıyoruz ki bu sadece Peter için geçerli değil.
Kirsten Dunst'ın MJ portresi filmin giriş kısmında tam bir liseli tavırlarındayken filmin gelişme aşamasında daha olgunlaşan ve duygularını kontrol etmeye çalışan bir Mary Jane portresine dönüşüyor ve filmin sonuç kısmında Spider-Man'e aşık olmaya başlamış birçok olay sonucunda olgunlaşan bir MJ portresiyle karşılaşıyoruz. Değinmeyi unuttuğum bir nokta var. Peter Parker'ın örümcek özelliklerini kazandıktan sonraki belirtileri ve kendini keşfetme anlarını çok özenli ve güzel anlatmaları. Mesela yemekhane sahnesindeki düşen yemekleri yakalama sahnesinde Peter'ın reflekslerine dikkat çekilmiş ve bu sahnede hiç görsel efekt kullanılmamış. Tam tamına 156 çekim sonucu böyle bir sahne elde edilmiş. <laughs> Emeğe bakın. Hatta filmin DVD sürümünde filmin VFX ekibinin başkanı John Dykstra, Tobey Maguire'ın yemek sahnesini 156 kez tekrarladığını onaylamış. Büyük başarı gerçekten. Şimdi efendim, sadece Peter Parker ve MJ'nin karakter analizini yapmamın sebebi filmin ana odakları olmalarından kaynaklı. Evet, Norman ve Harry Osborn'lar da filmin ana odaklarından birisi fakat filmin temelleri Peter ile MJ'nin ilişkisi üzerine kurulu olduğu için ikisinin karakter analizlerini yaptım. Ayrıca belirtmem gerekir ki piyasadaki en sevdiğim başlıca aktörlerden birkaç olan Willem Dafoe ve J.K. Simmons gibi ustalar filmi bir değil birkaç üst seviyeye çıkarmaya başarıyorlar. Filmin benim için özel olmasının bir diğer sebebi ise Tobey Maguire'ın üst düzey oyunculuğu. O döneme kadar Yaşamın Renkleri, Vegas'ta Korku ve Nefret, Tanrı'nın Eseri Şeytanın Parçası, Bu Çocuğun Hayatı gibi orta düzey filmlerde oynayan Tobey, 2002 yılında Spider-Man canlandırdıktan sonra ne kadar doğru bir karar verildiği ortaya çıktı. Filmdeki malum sahne akıllardan çıkmaz mesela. Ve selam, Tobey Maguire gerçekten çok büyük bir iş başarıyor bu seride fakat keşke sonraki kariyeri de başarılı şekilde devam etseydi. Bununla alakalı da bir video yapmak istiyorum, bilginiz olsun. Düşüncelerinizi beklerim. Spider-Man'in bizim için özel olmasının bir diğer sebebi 2022'ye girdiğimiz bu günlerde filmin çıkışından tam tamına 20 yıl olmuş. Geçen bu 20 yıllık sürede film hiç yaşlanmıyor. Hatta tamamen görsel efektlerden oluşan bu yeni filmlerin berbat görsel efektlerinden bile daha güzel gözüküyor diyebilirim. Görsel efektlerin samimi ve gerçekçi görünmesi de sizi filmin atmosferine sokmayı başarıyor. Bu bahsettiğim sorun maalesef son dönem bazı Marvel filmlerinin başlıca sorunu ki o kadar büyük bir sorun ki Black Panther ve Spider-Man Homecoming filmlerindeki CGI sıkıntıları yüzünden filmin atmosferine girememiş ve ısınamamıştım. Fakat 2002 yapımı Spider-Man'in efektlerinin doğallığı sayesinde filme bağlanmakta hiç sorun yaşamadım. Gayet memnun ayrıldım her seferinde. Değinmem gereken bir diğer mevzu filmin verdiği mesajlar ve üstümüze bıraktığı etkiler. Spider-Man filmlerinin ikonik sözlerinden birisi olan büyük güç büyük sorumluluk getirir sözü Ben amcanın vefat etmesiyle büyük anlam kazanıyor.
Remember, with great power comes great responsibility.
Hatta filmin ana teması ve hikayesi direkt bu sözün üzerine kurulu. Peter Parker'ın Spider-Man'lik üzerine aldığı büyük gücün sonucunda gelen büyük sorumluluk ile sevdiği kadını, ailesini ve gerekirse hayatını geride bırakması gerekiyor. Filmin finalinde de bunu çok anlamlı bir şekilde işlemişler. Ta ki devam filmlerinde bu durum bozulana kadar. Onu da devam filmlerini anlattığımız videolarda değineceğim. Sevgili dostlar, Spider-Man bizim için neden özel videomuzun burada sonuna geldik. Sizler 2002 yapımı Spider-Man hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu film sizler için de özel mi? Özelse sebeplerini yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.